Merhaba arkadaşlar, benim Yiğit. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve mesaj gelir. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Brawl Stars'ta ben Rockabilly Mortis çıkardım. Çıkardım mı? Satın aldım arkadaşlar. doksan altı elmasım vardı. otuz dokuzda son R B C'de kaldırdı zaten kostüm. Yani bir daha gelmeyecek. Bu kostüm R B C'de gelecek kostümler arasında... Ha, bu kostüm R B C'de. Bak gelecek şey kostümde yani R B C'de gelecek olan kostüm arasında yok zannettim. Kostüm R B C'de arkadaşlar bir daha mağazaya gelmeyecek. Yani ben de geldiği gibi aldım çünkü o sev, en sevdiğim kostüm. Şimdi biriktirip biriktirip Mega Crow almayı düşünüyorum. Veya bak Crow da çıkardım burada. Bak onu da söylemedim. Ben Crow çıkardım arkadaşlar. Nani çıkardım. Üstüne üstlük Sprout çıkardım. Onun da üstüne Mortis çıkardım. Ya bu ne şimdi abi, Rockabilly Mortis varken affedersiniz ya. En sevdiğim skin. Şimdi arkadaşlar bugün bir kutu açacağız. Yalnız evde de karşı komşu duvarı deliyor. Neyse. <laughs> Gölge ruh, ruh ne? Gölge ruhlar. Çift gelin görevi varmış. Çift hesapla. üç bin puan ile çift hesaplama modunda. Tamam. üç bin puan ile çift mesaj hesaplaş, mesajlaşma lan? Çift hesaplaşma modunda savaş diyor. Rockabilly Mortis'le girdik abi maça bakalım. Da Mortis'in de seviyesi beş yüz, beş yüz elli beş yani şeyi. Neydi? Kupası yani yüz şey daha. Aha dur Mortis gel. Ya. Kaç seviye lan o Mortis? Brock niye bizim team olmuyor? Ha oldu tamam. Bir team tamam iyi abi. Of ulan lan kaç kaç kaç. Abi bu ne? Ha şimdi bunu da ben alırım ama takımda Mortis olduğuna dua etsin. O Crow alırdım ben. Mortis olmasa alırdım yani o Crow takımını. Abi bu ne? Yeminim var ya. Ya. Abi bu ne? Hadi lan kendimi feda edeceğim. Gelin lan Jackie ve Bull takım gelin. Alayınız gelsin oğlum. Aha Mortis. Lan.
Ay ama bu da yapılmaz ya. Eksi beş yedik sizin yüzünden. Neyse. dört kupa mı? Ay dört yıldız puan. Abi ben Mortis oynayamam. Arkadaşlar bugün böyle Crow'la kasalım çünkü <laughs> Mortis malum yüksek. Maxlamaya çalışıyorum. Maxlayınca çok kolay olur da bir de ruh toplayıcı diye bir yıldız gücü var. Ama çok ruh toplayıcı mı? Ruh çağırıcı mı? Değişik bir şeydi arkadaşlar ama yani değişik bir şeydi. Her daim de arkadaşlar demeyi sevmem. Öyle bir şeydi adı ve onu her yani bir adam öldüğünüzde adamın canı kadar can mı geliyordu? Adamın canının yarısı kadar mı can mı geliyordu? Yoksa sizin komple canımızı mı canınızı mı fulluyordu bilmiyorum ama bize sarma yılan var. Zaten onları biliyorsunuzdur. Yani benim kadar noob değilsiniz. Yani değilsinizdir. Onları da şey yapınca sarma yılan da arkadaşlar mesela Mortis'in menzili şu kadar bir şey. Şu duvar kadar bir şey yani. Şuradan şu duvara gider. Ama sarma yılanı buradan şuradan duvara kadar geliyor. Menzili kısaltılmıştı en son. Buff nerf mü? Buff nerf mü? Ne deniyorsa öyle bir şey geldi. Menzili bayağı kısaltılmıştı. Sen nasıl aldın beni? Abi şundan iyi çok değişik bir karakter. Gerçekten çok iyi bir karakter yani. Abi bir kere zaten Nani Crow'un bildiğin baş düşmanı abi. Zaten ben Crow'u sevdiğim bir karakter ama can sıkıntısı Crow'da bayağı kötü ya. Canı çok az ya bu karakterin Crow'un. Yani ben birazcık adam öldürmek istiyorum. istiyorum. Oyunun müziklerini kapattım ya. Şeye girdiğimi anlamadım ben. Onu öldürme öldürme. Öldürme ama. Daha mı daha mı team? Ha, team olacaktık ya. Neyse o adamın şeyi varmış. Brawl Pass varmış arkadaşlar. O şeyleri Brawl Pass alınca yapabiliyorsunuz bakın. Ee, şu şekilde göstereyim. Benim Brawl Pass alan bir arkadaşım var mı? Yok abi şu an hiç yok. O değil, ben büyük kutumu açıyorum abi. Evet bir şey çıkmadı. Ee, bir de arada <laughs> özür dilerim. Laz. Bu gerçek Laz değil, sahte arkadaşlar. Hiç kabul eder. Şimdi Crow çıkarttığımı bilmiyor arkadaşlar. Al lütfen davet et. Ay lütfen kabul et. Bu hangi? Yekta! Lan! Abi kabul et. Bu Yekta'nın hesabına bakalım mı? İğrenç bir hesabı var. sekiz bin iki yüz doksan. Oğlum o kupaları ben çoktan geçtim.
Bu nasıl hesap lan? Hesap değil, hesap makinesi. <laughs> Bir önceki espri yüzünden özür dilerim. Hadi şimdi gidelim. Ha, niye çıktı lan adam? Bu yekta değil arkadaşlar. Yani rastgeleden girdim. <laughs> Bir önceki şey yani şey için özür dilerim arkadaşlar, espri için. Peki hesap makinesi öldürmek değil mi? Yok lan, hesap makinesi kötü bir şey. Hadi bakalım. Abi. Gel öldür şunu. Abi ödüm koptu. Çünkü bakın tek atar yakından abi. Nani öyle bir... Aa, Mortis. Mortis gel team olak. Aga ben bu oyunda Mortis'lerle team olurum aga. Hatta Mortis'in öldüren kişiyi bile öldürdüm aga. Ya Mortis benim oyundaki en sevdiğim karakter ve ben Mortis'e zaten kafayı bozdum abi. Hatta şeyi bile alabilirim yani. Şey vampir önce gelirse. E, Serseri Mortis veya gece bak gece cadısı almak istiyorum. Ama kız bir karakter olduğu için ben şunu yani bir karakterin kız skin olduğu için yani ben ulti atmasaydım yine ona şey yapardım ki. Allah'tan var ya çok da uzun değil hani benim. Gerçi uzun ya. Oğlum tek atıyor. Bu ne? sekiz yüklü bu karakter hangi şeyle tek atabilirsiniz? Karakterle. Nani ile? Evet, adamlarımızda beş yük var yani. O Nani öldü değil mi? O Mortis de ölecek birazdan. Ben Mortis'e team oluyorum da. Onlar niye benim benimle team olmadı? O yüzden ben de öldürdüm ya. Bu arada çok saçma olmuş. Ee, şey daraldı ya bunun menzili abi. Ultisi menzili aynı. Gerçi ultisi ultisi çok iyi iş yapıyor. Neden menzilini daraltmışlar ki? Yani çok fazla güçlü oluyor. <laughs> Ne oldu lan? Şekil şukul yapıyordum. İt, it ona. Bam! Kucağına atladım da ölmedi. Onun bu yük oldu. E biz biz nane ayvayı yedik abi biz. Heh, oldu tamam, okey du. Lütfen öl. Birazcık da uzasaydı maç ya. Çünkü ben böyle kısa, kısa maçları pek sevmem. sekiz dakika olmuş lan. on dört rütbe. Ve bir tane daha görev tamamladık. doksan bir aşama deneyim olduk. Ben bir espri yaptım ama yok yani şu an yapamam. It is Keko.
Kulübümüze gelin. Kaos. Kulüp etiketi. Kaos Doktor. Kaos Castle. Ay Kaos Doktor. Kaos Gölge. Kaos Castle. Kör Cerrah. Cerrah. Turbo Time dur. Hadi gelin.
Mess with my crew.
Size bir şey söyleyeceğim. Hatırlıyor musunuz? Aa, benim babam yirmi üç miydi? Arkadaşlar hani daha demin bir adam geldi ya şeye. Ay ben şey demiştim, niye çıktı bu? O adam işte o. Adını anladım, video kaydında da bakarım. Az fazla uzun olacak. Bunun ikinci bölümü hemen gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ama ben şuraya bir gadget kurayım. Allah geberiyorum, dur geberiyorum. Ben niye bu aldım? Ben niye adam uydum? Tamam öldü o. Ah! Size bir şey söyleyeyim mi? Onu ben öldürmediğimden çok emindim ama ben öldürdüm herhalde. Ama o Brock da yardım etti onu öldürmeme. Ben şimdi ben pro.
The spirits are calling my name.
Ben orada niye gadget atmadım? En azından bir kademe olsa bile korurdu beni.
I fight for my ancestors.
Adam yine çıktı lan. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Hatta hemen gelmeyelim. Böyle gelelim. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.